Arkadaşlar bugün cezalı görev challenge yapıyoruz arkadaşlar. Yani onlar bize bir ceza verecek. Biz e, yorumlarda siz cezanızı yazabilirsiniz. Biz eğer cezayı yapabilirsem cezasını yapmıyorum. İlk cezamıza geçelim arkadaşlar. Demiş ki eğer Mortis'le ultini iki kişiye değirlemezsen elmas çekilişi yap. Hemen Mortis'imizi alalım. Mortis, Lingala mı? Kostümümüzü seçelim. Ultimi iki kişiye değdirmem lazım. Yoksa otuz üç elmas çekilişi yapalım. Ne yapak, bizde de para az. O yüzden otuz üç yapıyoruz. Ne iyi olur? Knockout mı? Soygun uzun sürebilir. İyi olur. Maçımıza girelim. Başlayalım. İnşallah ultimi Mortis ile iki kişiye değilebilirim. Mortis de yüksek. Ulti kasmak için ilkin saldırmalıyız. Yoksa ultimiz olmaz. Ultimi aynı anda iki kişiye mi değeceğim yoksa iki tane ulti doldurup iki kişiye mi atacağım? Anlayamadım. Atamadık ultiyi. İki kişi yan yana geçerse çok sevelim. Ultiyi onları öyle atmayı plan. Attım, attım mı? Attım, attım. Yaptım arkadaşlar görevi. Hemen o zaman maçımızı bitirelim. Zaten kazanıyor gibiydi. Çünkü bizde Nita var. Onlarda da Nita var. Onlarda Jessie de var. Kasaya hep çok vuran karakterler. Nita'ya saldırıyorum. Çünkü bizim bize oy atmamalı. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar ilk challenge'ı başardık. Daha dört beş tane challenge var. Arkadaşlar yüzde bir canı kaldı kasanın. Cana bakın. Gitsem alır mıyım? Aldılar. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi ikinci challenge'ımıza geçelim. Solo modda iki tane kill alamazsan bana Brawl Pass al. Yani niye böyle görev veriyorsunuz anlamadım. Çünkü ben kendi Brawl Pass'im yoksa bir de size mi alacağım? İşte o yüzden iki kill almalı güzel bir karakter lazım. Direkt iyi olur inşallah iki kill alabilirim. Yoksa Brawl Pass gidecek. yüz yirmi liralık indirimi varmış arkadaşımızın arkadaşlar bu arada. yüz yirmi T L gidecek yani. Ben o parayı biriktiriyordum ya. Hayır ya.
Ama iki kill alabileceğimi düşünüyorum. İki kill almak için bolca yük lazım. Draco var. Hiç dönmek istemiyorum ama iki kill. Arkadaşlar iki kill görevim var. Hemen vuruyorum. Evet. Birinci kill geliyor mu? Kill geliyor mu? Gelmiyormuş. Beş kişi kaldı. Hayır, dört mü? Bir daha deneme hakkım var mı ya? Bro pes. Arkadaşlar ben arkadaşımla bir iletişime geçeyim. O zamana kadar kaydı durdurayım. Oyuna yeniden girdim. O arkadaşımız ben Brawl Pass'i zaten almış kendine birini hediye et dedi. Videomuza arkadaşlar katılıyorum yazıp I D'nizi yazın yorumlara ki çekilişinde Brawl Pass'ini alabilir. yüz yirmi T L'lik indirimi olanlar yapsın bunu. yüz yirmi T L'lik indirimi olmayanlara yüz yirmi T L'lik Google Play ya da App Store kodu verecek. Şimdi diğer görevimize geçelim. Doğru. Çölde full çölde pusarak takımının kazanmasını sağlar. Yani ilk ikiye girmem gerekiyor ve full çölde pusarak. Takım arkadaşımın iyi olması lazım. Full çölde pusacağım. Çölden yana bilgiyi herhalde kesebiliyorum. O yüzden bul almak istiyorum. Hemen girelim. Arkadaşlar bu arada çok güzel bir şarkı yaptım. Şarkı bin abonede yayınlanacak. bin abone özel şarkısı. bin abone olmayı bekleyeceğiz. bin abone, abone olun da bin abone olarak şarkıyı yayınlayayım. Bin bin abone. Yani yanlışlıkla şarkının bir nakaratını söyledim. Ha, benim pusacaktım sadece değil mi? Challenge vardı. Sadece pusarken burayı siz hızlandıracağım birazdan, hızlandırarak bekleyek. Arkadaşlar takım arkadaşımız doğdu, ona sin Loza geliyor. Loza gel. Loza çölden çıkamıyorum. Birisi gelsin. Bu nasıl challenge ama? Aa, adam challenge'a ceza. Adam ceza yazmamış challenge'a bu arada. Niye aldım ki ben onu bu zaman? Tamam. Biz de ceza olarak yorumlara I D'sini yazan birini ekleyeceğiz arkadaş olarak.
Arkadaşlar yorumlara ay, katılıyorum I D yazın. Eğer çekilişi kazanamazsanız bile Brawl Pass çekilişini en azından şeyi kazanabilirsiniz arkadaşlar. Lan yanlışlıkla aynı challenge. Ve S'i de ekleyebilirim. Hemen diğer challenge'ımıza geçelim. Eğer rastgele bir modda bilin kazanamazsan otuz üç taş çekilişi yap. Niye bana böyle şeyler tek geliyor ki? Of, neyse. Katılıyorum I D yazanlar birine de otuz üç taş çekilişi yapabilirim eğer kazanamazsam ama kazanmayı düşünüyorum. Çok para gitti çünkü. Mağara arası. İlk dörde girmek kazanmak sayılıyor turnuva sisteminde bilenler bilir. O yüzden hemen baz alıyorum. Godzilla baz. Godzilla, Godzilla, Godzilla. Arkadaşlar en değerli üç kostümünüzü yorumlarda yazmayı unutmayın. Açılıyor oyunumuz. En sevdiğiniz karakteri de yorumlara yazın. Benim Shelly. Tek bul var Shelly'de. Bull'la karşılaşmamak için kaçıyorum. Shelly, yıldız Shelly. Shelly var orada, dikkatli olmalıyız. Eğer ultim var, kaçabilirim. Arkadaşlar orada bir savaş mı dönüyor? Çok aksesuarımı da harcamak istemiyorum. Ha. Hayır. Arkadaşlar katılıyorum, I D yazın yorumlara. Oradan birine çekilişimizi yapacağız. Bugün hiç şansı gitmiyor. O zaman bu son challenge'ımız olsun. Mecburuz. Daha bir sürü challenge var ama aramıyoruz. Eğer tek hesaplaşma haritasında birinci olamazsan bana bir tane kostüm al. Bir tane kostüm demiş, o yüzden yirmi dokuzluk alabilirim. O zaman hemen birinci olmalık bir karakter seçeyim hesaplaşma haritasına uygun. Bu haritada da yakından vuran olur. Buralıyım, bayağıdır bulamıyordum da. Ya da Deli'yi alayım. Deli'yi bayağıdır oynamıyorum. İnşallah birinci olabiliriz. Yoksa yirmi dokuz taş gidecek. Adam otuz taş çekmek zorunda kalacağız. Arkadaşlar mini game serisine başlayayım. Mini game'iniz varsa yorumlara benim mini game'im var yazın. Oynarız. Ba- Amacım birincilik. İlk dört de değil, birinci demiş adam. Tek hesaplaşmadı. Daha birinci olmak. O yükler benim bu arada. Şunu da alayım. Bak Liko. Şunu da alayım Liko, izin ver. Tüm yükleri sen aldın diyordu. Alacağım tabii, bu yükler benim. Oğlum biz sanki... Oha, beni burun yanına attın, neden? El Primo beni burun yanına attı. Godzilla bas. Godzilla bas. Arkadaşlar en sevdiğiniz kostümü de yorumlara yazın. Oha ne kadar heyecanlıydı, gördünüz mü arkadaşlar? Biraz canım da olsun şurada. Ya da multi alırız. Ya hayır, Liko çok riskli ya. Mecburen ortaya giriyoruz. Bu falan çıkacak, bizi kesecek gibi hissediyorum. Çok girmiyorum. La korkuyorum. Artık ultim var. Girip Lola kesemez beni, merak etmeyin. Artık ultim var. Lola versus Bull hangisi kadın? Godzilla bas. Godzilla buz. Bazette. Bazet. Arkadaşlar Lola hiper şarjlı ultiyle Liko'ya daldı. Liko mu kazanır sizce, Lola mı? Hadi siz ikiniz V T atın. Hadi ikiniz yapın. İkiniz atın. Tamamdır. Birincilik çıkıyor mu? Birincilik geliyor mu? Birincilik geldi. Yes be. Ender. İkinciden ne geliyor? Ender.